Boks sadece ringde atılan yumruklardan ibaret değildir. O, acıyla yoğrulmuş bir hayatın, düşüp tekrar ayağa kalkmanın, zafer kadar yıkımı da tattığın bir yolculuktur. Ve bazen en güçlü görünenler en derin yaraları taşır içinde. Bazen bir adam doğuştan gelen yeteneğiyle, çelik gibi vücuduyla, yıkıcı yumruklarıyla tarihe geçecek bir efsane olmaya çok yaklaşır. Ama ne yazık ki zirveye giden yolda sadece güç yetmez. Disiplin, doğru insanlar, sağlam bir karakter ve en önemlisi içindeki karanlıkla yüzleşebilmek gerekir. Bugün sana tıpkı Mike Tyson gibi rakiplerini korkuya boğan, beyaz teni yüzünden Beyaz Tyson lakabını alan bir adamın hikayesini anlatacağım. Ringde bir canavardı ama dışarıda o canavarla baş edemeyen kırık bir ruhtu. Hollywood'un bile ilgisini çeken Rocky serisinin yıldızlarından biri olan bu genç adam çok daha büyük başarılara imza atabilirdi. Ama şöhretin, paranın ve gece hayatının parlak ışıkları onu yanlış yola sürükledi. Uyuşturucu, alkol, seks ve sonunda ölümcül bir hastalık. Bu Tommy Morrison'ın, yani namı değer beyaz canavarın hikayesi. Bir efsane olabilecekken trajediye dönüşen bir hayatın tüyler ürperten gerçeklerini anlatacağım sana. Hazırsan geçmişin tozlu sayfalarını aralayalım ve ringlerdeki bu hayaletin hayatına birlikte bakalım. Bu video sadece bir boksörün değil, bir insanın içsel savaşının hikayesidir. 2 Ocak 1969'da Thomas David Morrison Amerika'nın güneyinde doğdu. Yarı İrlandalı, yarı Kızılderili olan Tommy, doğanın kendisinin bir eseri gibiydi. Çocuk yaşta futbolda ve basketbolda üstün yetenek gösterdi. Ama gerçek yeteneği 10 yaşındayken babası tarafından götürüldüğü boks salonunda ortaya çıktı. Tommy şöyle anlatıyordu: "Hep sporda iyiydim ama boks, boks başka bir şeydi. Orada hep bir adım öndeydim," demişti. Henüz 15 yaşında etkileyici fiziği sayesinde sahte kimlikle yetişkinlerle dövüşüyordu. 1988'de liseden mezun olduğunda 200'ün üzerinde amatör maçı vardı. Ancak olimpiyat elemelerinde Ray Mercer'a kaybedince amatör kariyerine son verip profesyonel olmayı seçti. Efsane oyuncu John Wayne'in uzaktan akrabası olduğu iddia edilen Tommy, onun lakabını aldı. The Duke. Kasım 1988'de profesyonel arenaya adım attı. Yaklaşık 1.88 boyunda 90 kilogram üzerinde olan bu genç adam korkutucu fiziğiyle dikkat çekiyordu. Ama onu asıl özel yapan şey efsanevi sol kroşesiydi. İlk 5 rakibi Tommy'nin yumruklarına bir round bile dayanamadı. Şubat 1989'da Traore Ali karşısında biraz zorlansa da 4. roundda knockout'la galip geldi. Rakibini sağ kroşeleriyle sersemleten Tommy ardından gelen bir sağ vuruşla maçı bitirdi. Sonraki maçlarında da değişen bir şey olmadı. Ringde adeta fırtına gibi esiyor, rakiplerini üst üste knockout ediyordu. Kısa sürede Kansas City'nin gözdesi haline geldi. Mike Tyson'ın kariyerini de yöneten ünlü menajer Bill Cayton ile anlaştı. Bu ortaklıkta Tommy'nin yıldızı daha da parladı. Herkes ona yeni beyaz umut diyordu. Tommy'nin ringdeki etkileyici performansı sadece spor dünyasında değil, Hollywood'da da dikkat çekti. Sylvester Stallone onu Rocky 5 filminde oynaması için davet etti. Filmde Tommy Gunn karakterini canlandırdı.
Filmin çekimleri sırasında da birkaç maça çıkan Morrison, Rocky'nin meşhur şortlarını giydi ve sahneye adeta gerçek bir yıldız gibi çıktı. Filmden sonra ise Morrison şöhretin zirvesindeydi. Kadınların ilgisi, parlayan bir kariyer ve büyük beklentiler. Tommy bir röportajda şöyle demişti: "Günde bir kadınla birlikte olduğum zamanlar oldu." Bu gösterişli hayat onun için yeni bir dönemin başlangıcıydı. 1990'da ringe geri dönen Tommy üst üste galibiyetler aldı. Özellikle Mike Acey karşısında sağ direk ve sol kroşe kombinasyonuyla maçı mükemmel bir şekilde bitirdi. 1991'de çıkışını sürdürerek üst düzey rakiplerini devirdi. Eski WBC şampiyonu Pinklon Thomas, Tyson'la mesafeyi tamamlayan James Tillis, Tommy Morrison rakiplerini adeta ringden süpürüyordu. Artık gerçek bir şampiyonluk adayıydı. Ekim 1991'de WBO şampiyonu Ray Mercer ile karşılaştı. Amatör dönemde Mercer'a kaybetmişti. Bu sefer intikam almaya kararlıydı. Maçın başında iyi başladı. Mercer'ı sarsmayı başardı. Ancak ilerleyen roundlarda yoruldu ve Mercer'ın ağır yumruklarıyla dağıldı. 5. roundda ring iplerine dolanmış bir şekilde korkunç bir şekilde knockout oldu. Bu boks tarihinin en vahşi knockoutlarından biri olarak tarihe geçti. 1992'de ringe dönen Morrison 4 maç üst üste knockoutla kazandı. Fakat Joe Hipp ile yaptığı maçta çenesi ve eli kırıldı. Buna rağmen maçı bırakmayıp 9. roundda rakibini yenmeyi başardı. Bu zaferin ardından birkaç galibiyet daha aldı. 1993'te sonunda büyük bir şans yakaladı. Boşta olan WBO kemeri için efsane boksör George Foreman ile karşılaşacaktı. Foreman 1970'lerde Joe Frazier ve birçok yıldızı yıkan dev bir güçtü ve yaşına rağmen hala korkutucu bir rakipti. 7 Haziran 1993'te Tommy Morrison George Foreman'ın karşısına çıktı. O gece Tommy zekasını ve taktik becerisini konuşturdu. Foreman'ın ağır yumruklarına girmedi. Sürekli hareket halinde kaldı ve akıllıca puan topladı. 12 round boyunca sabırla dövüştü ve sonunda birleşik kararla Foreman'ı mağlup etti. Bu galibiyetle WBO Dünya Ağır Siklet Şampiyonu oldu. O an kariyerinin zirvesiydi. Morrison zaferi sonrası şöyle demişti: "Ben sadece bir boksör değilim. Ben artık bir dünya şampiyonuyum." Ancak bu zafer aynı zamanda trajedisinin de başlangıcı olacaktı. Şampiyon olduktan sonra Tommy'nin önü açıktı. Mike Tyson hapisten çıkacaktı ve büyük bir karşılaşma planlanıyordu. İkili arasında milyon dolarlık bir maçın olması bekleniyordu. Ancak Morrison şampiyonluk sonrası ilk savunma maçında acemice bir hata yaptı. Sadece bir ara mücadele olarak görülen Michael Bentt maçında kendinden emin bir şekilde ringe çıktı. Daha ilk roundda Bentt Tommy'yi yere serdi. Tommy ard arda aldığı ağır darbelerle maçı kaybetti. WBO kemerini ve Tyson maçı hayalini bir anda kaybetti. Bu mağlubiyet kariyerinde ağır bir darbe yarattı. 1996'da Tommy Morrison için her şey bir anda bitti. Tyson'la büyük maç için son hazırlıklarını yaparken yapılan rutin sağlık testlerinde şok edici sonuç ortaya çıktı. Tommy Morrison'ın AIDS testi pozitifti. Boks lisansı iptal edildi. Ring kariyeri aniden son buldu. Tommy gazetecilere gözyaşları içinde şöyle dedi: "Bu hayatımın sonu değil, sadece yeni bir başlangıç.
Ama hepimiz biliyorduk ki bu onun ringdeki son günleriydi. Morrison boksu bırakınca özel hayatında da tamamen kontrolden çıktı. Uyuşturucu, alkol ve yasa dışı ilişkiler hayatını esir aldı. Çeşitli suçlardan defalarca tutuklandı. 2000'lerin başında bir dizi ciddi suçtan dolayı hapse girdi. Sokak kavgalarına karışıyor, düzensiz bir hayat yaşıyordu. Zaman zaman AIDS test sonuçlarını reddediyor, hastalığım yok diye iddialarda bulunuyordu. Ancak sağlık durumu her geçen gün daha da kötüye gidiyordu. 2007'de Tommy şaşırtıcı bir şekilde ringe geri dönmeye çalıştı. Bazı eyaletlerde boks lisansı aldı ve birkaç düşük seviyeli maça çıktı. Ancak gerçek şu ki Tommy artık eski Tommy değildi. Vücudu zayıflamış, refleksleri kaybolmuştu. Yine de sonuna kadar savaşmaya çalıştı. O eski ruhu hiç kaybetmemişti. 2011'den sonra sağlığı hızla kötüleşti. Bağışıklık sistemi çöktü, felç geçirdi ve hastane odalarına mahkum oldu. 1 Eylül 2013'te sadece 44 yaşındayken Tommy Morrison hayata gözlerini yumdu. Resmi ölüm nedeni sepsis ve organ yetmezliği olarak açıklandı. Boks dünyası bir yıldızın daha trajik şekilde söndüğüne tanıklık etti. Tommy Morrison sadece bir şampiyon değildi. O hatalarıyla, başarılarıyla ve trajedisiyle bir insan hikayesiydi. Ringdeki patlayıcı gücü, cesareti ve savaşçı ruhu onu boks tarihinde unutulmaz bir figür yaptı. Hatalarıyla yere düştü ama her seferinde ayağa kalkmaya çalıştı. Bugün hala onun hikayesi milyonlara şunu hatırlatıyor. Bazen en büyük savaş ringde değil, hayatın kendisinde verilir. Tommy Morrison bir zamanlar ringlerin parlayan yıldızıydı. Gençti, yakışıklıydı, yetenekliydi ve en önemlisi yumruğunda ölüm vardı. Ama içinde bir boşluk taşıyordu. Ne ün, ne servet, ne de şöhret o boşluğu doldurabildi. Zafer sarhoşluğu kısa sürdü. Çünkü hayatın yumruğu ringdeki hiçbir rakibin yumruğuna benzemiyordu. O, Mike Tyson gibi bir canavardı ama Tyson gibi hayatta kalamadı. Rocky filminde hayalini canlandırdığı o şampiyonluk gerçek hayatta bir kabusa dönüştü. AIDS teşhisiyle sarsıldığında belki de ilk kez gerçek bir rakiple karşılaşmıştı. Ama bu rakip yumrukla yenilmiyordu ve o bu savaşı kaybetti. Tommy bir ringde değil, yalnız bir hastane odasında hayalleriyle birlikte yıkıldı. Hakkında söylenen onca şeyin içinde kayboldu. Yalancı dediler, sahte testler yaptı dediler. Ama o sadece eski hayatına dönmek, yeniden sevilmek, yeniden savaşmak istiyordu. Fakat bazı geri dönüşler sadece filmlerde olurdu. Hayatı bize şunu hatırlatıyor. Her güçlü adamın içinde kırılgan bir çocuk yatar ve bazen o çocuk hiçbir zaman büyüyemez. Tommy Morrison'ın hikayesi bir trajedidir ama aynı zamanda bir ibret, bir yıldızın nasıl söndüğünü gösteren acı bir gerçektir. Ve şimdi o ringlerde yok ama izleri hala duruyor. Her yumruğunda, her düşüşünde, her geri kalkışında ve en çok da kalkamadığı o son düşüşte. Huzur içinde uyu Tommy, sen bir efsane olamadın belki ama unutulmaz bir hikayeye dönüştün. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki efsanede buluşmak üzere. Hoşça kalın.